Besteci Abdurrahman Yağdıran son yolculuğuna uğurlandı. Dün akşam yaşamını yitiren seksen sekiz yaşındaki besteci Abdurrahman Yağdıran'ın cenazesi memleketi Adana'da toprağa verildi. Dün akşam yaşamını yitiren seksen sekiz yaşındaki besteci Abdurrahman Yağdıran'ın cenazesi memleketi Adana'da toprağa verildi. Yağdıran'ın naaşı tedavi gördüğü hastanenin morgundan alınarak cenaze töreninin düzenleneceği Kabasakal mezarlığına getirildi. Kılınan namazın ardından Yağdıran'ın cenazesi Kabasakal mezarlığında defnedildi. Buradaki törene Yağdıran'ın ailesi ve yakınlarının yanı sıra M H P Adana İl Başkanı Bünyamin Avcı, M H P Genel Başkan Başdanışmanı Hüseyin Sözlü, sanatçılar Fahri Işık, Şaban Gen, Cahit Seyhanlı, Hasan Özel, Yusuf Nur ve Atilla Tanyeli ile bestecinin sevenleri katıldı. bin dokuz yüz otuz dört yılında Adana'nın İstiklal Mahallesi'nde dünyaya gelen Yağdıran, Adana Yollarında, Canım Gülüm Postacı gibi hafızalarda yer eden türkülerin bestesine imza atmıştı. Birçok Çukurova türküsünün kaynak kişisi olan Yağdıran, yaşamının büyük kısmında P T T'de postacı olarak çalıştı. İki çocuğu ve dört torunu bulunan Yağdıran bir dönem T R T Adana İl Radyosu Çukurova'dan Sesler Topluluğu'nda da görev aldı.